Biz üç kişiydik. Bedirhan, Nazlıcan ve ben. Üç ağız, üç yürek, üç yeminli fişek. Adımız bela diye yazılmıştı dağlara, taşlara. Boynumuzda ağır vebal, koynumuzda çapraz tüfek. El tetikte, kulak kirişte ve sırtımız toprağa emanet. Baldıran acısıyla olarak üşüyen ellerimizi yıldız yorgan altında birbirimize sarılırdık. Deniz çok uzaktaydı ve dokunuyordu yalnızlık. Gece uçurum boylarında uzak çakal sesleri. Yüzümüze, ekmeğimize, türkümüze çarpar geçerdi. Göğsüne kekik sürerdi Nazlıcan. Tüterdi buram buram. Gizlice ona bakardık. Yüreğimiz göçerdi. Belki bir çoban kavalında yitirdik Nazlıcan'ı. Ateş böcekleriyle bir oldu, kırpışarak tükendi. Bir narin kelebek ölüsü bırakıp tam ortamıza, kurşun gibi, mayın gibi tutuşarak tükendi. Oy Nazlıcan, vahşi bayırların maralı. Nazlıcan, saçları fırtınayla taralı. Sen de gider miydin böyle yıldızlar ülkesine? Oy Nazlıcan, oy. Can evinden yaralı. Nazlıcan, serin yayla çiçeği. Nazlıcan, deli dolu heyecan, göğsümde bir sevda kelebeği. Nazlıcan, ah Nazlıcan. Artık yenilmiş ordular kadar eziktik, sahipsizdik. Geçip gittik parka ve yürek paramparça. Gerisi ölüm duygusu, gerisi sağır sessizlik. Geçip gittik, Nazlıcan boşluğu aramızda. Bedirhan'ı bir geçitte sırtından vurdular. Yarıp çıkmışken nice büyük aplukaları, omuzdan kayan bir tüfek gibi usulca titredi ve iki yana düştü kolları. Ölüm bir ısırgan otu gibi sarmıştı her yanını. Devrilmiş bir ağaçla ay ışığında gölgesi, uzanıp bir damla yaş ile dokundum kirpiklerine. Göğsümü çatlatırken nabzının tükenmiş sesi. Sanki bir şakaydı bu, birazdan uyanacaktı. Birazdan ateşi karıştırıp bir cigara saracaktı. Oysa, oysa ölüm sadık kalmıştı randevusuna. Ah! O da Nazlıcan gibi bir daha olmayacaktı.
Ey Bedirhan, katran gecelerin heyulası. Ey Bedirhan, kancık pusuların belası. Sen de böyle düşecek adam mıydın, konuşsana. Ey Bedirhan, ey mezarı kartal yuvası. Bedirhan, mor dağların kaçağı. Bedirhan, mavi gözleri şahan. Zulamda suskun gece bıçağı. Bedirhan, ah Bedirhan. Biz üç kişiydik. Üç intihar çiçeği. Bedirhan, Nazlıcan ve ben. Suphi.